Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok dolu bir video geldik. Kart açılışı yapacağız ama kitap için böyle yapıştırmalı kart açılışı yapacağız. Şampiyon Ligi 2023-2022'den açacağız. Kutu geldi. Kutuyu açalım şöyle. 3 tane sipariş ettim. O kadar şey sipariş ettim. O kadar şey yapmadım. Kutuyu atalım. Şöyle şu kitaptan size şöyle göstereceğim. Artık nasıl göstereceksem. Şöyle dursun bir kamera. İlkini açalım mı? Tamam. Açmaya başlıyorum. İlkini açtım. Birazcık daha düzgün açayım. İki taraftan da yırttım valla. Şimdi bakıyoruz. İlk karakterlere bakacağız. Daha bayağı kötü açtım yani. Kim geldi? Leon diye bir kız oyuncu geldi. Galiba bende vardı. Şöyle bir oyuncu geldi. Ondan sonra böyle bir oyuncu geldi. Bazen ismini bilmiyorum. Galiba kaptan. Kaptan çıktı. Kız oyuncu çıktı. Galiba bende vardı. Şöyle bir bakayım, aslında pek iyi bir kartlar yok. Şöyle bir adam var. Yani Reyna diye bir oyuncu var yani. Bu da yok, saçma bir adam da. Neyse. Şöyle de iki kart çıktı. Neyse, devam devam. Daha çok kart şey yapacağız. Şöyle poşetin içine atıyorum. İkincisi. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Modric bana falan çıkmıştı. Şunları bir atayım. O stadyum. Hiç çıkmamış. Bakayım kimin stadyumu? Jump stadyumu. Bilmiyorum. Ama stadyum çıktı. Çok sevindim. Çünkü hiçbir zaman stadyumum olmadı. Oo, Modric'le Kroos'un. Modric'le Kroos'un şeyi çıktı. Uy, bilmediğim bir adam çıktı. En azından Modric'le Kroos. Modric bana çıkmıştı. Bu da bana çıkmıştı. Kroos ama hiç çıkmamıştı. O ikisinin kapışması zaten çıkmamıştı. Şöyle bir adam var. Yani bundan sonra bir şey yok. Böyle bir adam var. Ondan sonra bir kaptan var. Onu söyleyeyim. Dur, tam olarak yüzünü göstereyim. Şu bir adam. Şöyle bir adam. Bir saniye.
Şöyle bir adam var. İsmini bilmediğim bir adam. Bir de kaptan. Kaptan şöyle göstereyim. Bu da bitti. Neyse, Modric Kroos güzel de. Açıyorum, açıyorum. Aç, aç, aç. Tam açtım. İlk şu açık olandan Van Dijk. Van Dijk çıktı. Sevindim. Şu arkada. Oo! Bir saniye. İsmi Alisson çıktı. Galiba arkadaki kartlardan. Bilmiyorum. Ama arkasında zaten numaralar yazıyor. O çıktı. Bir kupası var. Şöyle Tottenham'lı. Paris. Paris geldi. Yani buradan bir bakayım. O kadar ünlü oyuncular yok. Rudiger var. Rudiger. İyidir aslında Rudiger. Ve yani şöyle Tati Lori diye bir şöyle bir oyuncu var. Ondan sonra neydi ya, ismini unuttum takımın. Dilimin ucunda da gelmiyor. Bir yapıştırma yerlerini de göstereceğim size, durun. Yani nasıl ayarlayacağım bir şekilde. De. Yani şöyle kitabı bir açayım ben. Şöyle bir kitabı açayım. Kitabı açtım. Bakıyorum. Size de şöyle ara sıra göstereceğim. Hepsini çevirmem lazım şimdi. Bir saniye. Ben gideceğim geleceğim. Yani zaten buradayım da. 1, 2, 3 diye. Yani bayağı bir kart açtık. Ondan fazla net, onu biliyoruz. 20'den de fazla. Bakayım. 7'den var en düşük. Yok birden birinci sayfadan. Bak buradan birkaç tane çıktı. Şu sayfadan. Bakayım o kız bana çıktı kız diye. Aslında Leon bana çıkmış da Leon'un şeyi çıkmamış. Van Dijk. 7'yi yapıştıracağım. Van Dijk var. 19'a kadar var mı? 15'te bitiyor. O zaman bilmiyorum. 61 var. Ama yok galiba sadece Van Dijk var. Van Dijk'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bunları çıkartmak da çok zor ya. Bir saat bununla uğraşmak istemiyorum.
Yapıştırıyorum şu 7'ye. Şu an siz göremiyorsunuz çünkü öyle bir açı yapamayacağım. Neyse, yapıştırdım. 19'dan almıştım. 19'u arka sayfalarda kendi takımım var. O an kız oyuncuyu galiba Leon'u galiba arka sayfalara yapıştıracağım. Leon dursun. Yani Leon yazıyordu. Leon değilse özür dilerim. 35, 26 sonra bitiyor. Yok. Bu sayfayı da geçtik. İkinci sayfa. Milan. Milan'a bakıyoruz. Milan kaçta bitiyor? Milan 43'te bitiyor. Ben şu çöpleri de niye buraya attım? Milan 43'te bitiyorsa yok. Milan'dan yok. Şimdi Ajax'a geçtik. Ya tam gösteremiyorum. Ona ben de eminim. 61. 61 burada. Ajax'ın kaptanını aldık. Kaptanı da koyalım. Kaptan aslında iyi. Bana sadece iki tane kaptan çıkmıştı. Ay, bir tane kaptan çıkmıştı. İki oldu. Yapıştırıyorum bunu da 61'imize. Düzgün yapıştırırsam. Ben düzgün yapıştıramıyorum. Ajax'ımız da böyle şimdilik. Başka yok diye düşünüyorum. 68 galiba. 68, 68 yok. Neyse, geri dönerim en kötü. Madrid'e geçtik. Böyle Madrid. Buradan hiçbir şey çıkartmamışım. Galiba buradan yine çıkmayacak. 68 aslında var 68. Nerede 68 az önce? 35. 35 çoktan mı geçtik? 35 ha, geçmişiz. Şöyle bir oyuncu. Bunu da yapıştırıyorum. 35, 35, 30. Yani Milan'da şöyle oldu. Görüyor musunuz bilmiyorum şu an. Şeydeydik. 68 aslında vardı da 68 ben nereye koydum ya? 84 var. 84 şimdi burada değil. 68. Hermosa diye birisi geldi. Hermosa. Onu şimdi koyacağım. Hangi kaç? 68.
Bunlar. Buradan da bir şey çıkmış oldu. Bir oyuncu çıkmış oldu. Şöyle. Şurada. Şurada. Ondan sonra hangi takıma geçiyoruz? Her takımdan olmayacağı için Balerler Kuş diye bir takıma geldik. Kaç? 97 80 kaçtı? 84 vardı bizde değil mi? Aa, 84 varmış zaten. Neyse, bunu da arka sayfalara koyarım. 84 varmış. Onu bilmiyordum. Bakayım. Buradan şimdi Board'uma geçtik. Buradan çıkmıştı galiba. 115'e kadar var. 99'dan 115'e. 99'dan 115. 115, 99, 115, 99'dan 115 çıkmamış mıydı ya? 140 ne yok ya. Çıkmamış galiba. Nerede ya? Bu çıkmış da. Ben hatırlıyorum yani. Galiba hatırlayanlar da varsın. Geri sarıp bakın. Yani yazın yorumlar. Var mıydı? Var mı? Ya zaten varsa da görürüm de. Siz yine de bir yazın. Ben bulamazsam onu sonra araştıracağım. Yok. Ha, aha buldum. 109'luk şöyle. Reyna. Reyna. Valorant oynayanlar bilir Reyna. Aslında bence ismini Reyna diye okunmuyor da. <laughs> Reyna da çıkmış. Bunu da arka sayfaya yapıştırabilirim de yani o kadar iyi bir oyuncu gibi gözükmedi. 133'ten 117'ye kadar. Tam 117'ye kadar. 122 var. 122. 122 zaten çıkmış. Bana çıkan birkaç tane fazla çıkmış. Ben onları koyuyorum. 33 180 36 var. O galiba bir sonraki sayfa. Bir sonraki Chelsea var. 36'lık. Şöyle bir ismini Azbel bir tane kupa var. Kupası var. Şöyle onu da 36'ya yerleştiriyorum.
Bu sayfa şunu ben atayım. Bu sayfada böyle. Yani çok oyuncum yok. 140 var. 140 da mı burada? Evet, 140. Chelsea, bir Chelsea daha var. Chilwell diye ben isimleri okuyamıyorum. Onu söyleyeyim. Yanlış okuyorsam özür dilerim. Ondan sonra bunu da yapıştırıyorum. Chelsea'den birkaç karakter. 165 burada mı? Yok. O bir sonraki sayfa. Videonun yarısında kafam çıkıyor biliyorum da. Yani buradan çıkmıştı galiba. 165 çıkmıştı galiba. Evet. Çıkarttığımı yine çıkarmışım. Yani sayacağım sonunda çıkarttığımı. Ben şöyle hepsini bir düzleştireyim mi? Takımlardan anlarım zaten. Bakıyorum. Yok galiba. Bu hangi takım? Yok. Sen kaçıncı sayfadasın? Ondan sonra Frankfurt'a geçtik. Aa, buradan bir tane çıkmıştı. Bir çıkmamış mıydı ya? Kaptan çıkmadı. Galiba buradan da yok. 187'ye kadar yok galiba. Yok, buradan da yok. Tamam, geçtik bu sayfayı da. Sayfadan zaten bir oyun. Barcelona. Aslında Barcelona'dan hiçbir şey çıkmadı da. Neyse. Barcelona, Barcelona, Barcelona. Barcelona'dan bir karakter çıkmış. Şöyle Christensen. Bir tane şey var. Bir kupası var. Onu da 192'ye. Buradan Ter Stegen vardı bende. Yani iyi karakter. Ter Stegen. Kalecisini çıkarmıştı. Yani çok çok çok. Şimdi devam ediyoruz sayfalardan. Sayfaları daha çok göstermiyorum çünkü var şöyle bir adam. Yapıştırdıklarımı pek göstermiyorum. O zaman yani ayarlaması çok uzun sürerdi. Bir saniye. Aa, ben attım. Nereye yerleştireceğim bunu? Elimde kaldı.
Bir saniye ya. 192 olmuyor. 200 lazım bize. 192 de olmaz. Ben ne yaptım ya? Allah'ım. 7 atmamışım galiba. 217. Galiba 217. Allah, 217 boş. Ondan dolayı yapıştırıyorum. Neyse, çok fena yandım. Burası neresi? International. Burası. Neyse, ben isimleri yine okumayacağım. Kafanız karışmasın. Cin gibi adam çıktı. 233. Aa, çıkmış zaten. Yani sayacağım zaten şeyleri. Porto'dan var. Porto bir tane var. Galiba ikincisi yok. Porto yok, evet. Şöyle 251. Şöyle bir şey. 251, 251. Oğlum hepsi çıkmış çıkıyor. Zaten çıkmış o bana. Pepe var burada. Pepe çok iyi. Bullu bir şey çıktı. Ha, oradan var bir tane. Ondan sonra yok başka. Galiba evet yok. Şöyle bir adam. Fernando diye. 276 zaten varmış. Geri yapıştırıyorum. Ziyan olmasın. İnşallah. Çöp oldu. Neyse, boş veriyorum. Zaten gerek yoktu. Takımıma koymayacaktım. Juventus yok. Juventus yok yani. Yok. Yok. Juventus atladık. Liverpool. Aa, burada Van Dijk çıkmış. Arka sayfalar için de Van Dijk çıkmış. Liverpool şurada tanıdık bir adam. Robertson. Bir kupası var Robertson. 302 çıkmamış sonunda.
Böyle. Bundan sonra yok galiba Liverpool. Manchester City de yok. Yok, Manchester City'den de çıkmamış. Buradan çıktı böyle, bilmiyorum ismini. Marcel gibi bir şey. Ve şöyle bir karakter. De 348 348. Aa, Türk. Bu Fener'de oynamıyor muydu ya? Fener'de oynuyordu bu. 1097 doğumlu. Türk. Fener'de oynayan değil mi ya? Paris. Paris'e geldik. Paris'ten şöyle bir adam karşımızda. Bernat diye. 356 dolu değil, değil mi? Boşuna çıkar. 356 da dolu. Yani eklemeyeceğim. Ekleyemeyeceğim daha doğrusu. Eklemeyeceğim değil de ekleyemeyeceğim. Ha, Leipzig diye bir takım geldi. Buradan bir çıktı. İkincisi gelmedi. Şöyle. Paulsen kel adam çıktı bize. Kel. Şöyle daha da yakınlaştırayım. Kel bir adam çıktı. Bunu da yapıştırayım ben. 384. Bu Türk değil. Türk olmasını beklerdim. Real Madrid'e geldik. Real Madrid'den iki tane şey çıktı. Çok güzel. Biri Rüdiger. Rüdiger severim. Diğerini bilenler bilir galiba. 390, 390, 390, 390. Kroos ve Modric.
Mavi olan Kroos ve Modric ne ya? Bana nasıl Kroos'la Modric çıktı? Burada hiç beklemezdim Kroos'la Modric'i. Çünkü hani öyle kolay çıkarttığım bir şey değil. Ben ayrıca bu kartlardan bir 5 tane falan aldım. Aslında burada 3 tane aldım da normalde 5. O kadar hani o almadım. Yani 3 tane aldım ama bütün aldıklarımı sayarsak 5. Kargodan gelen değil. İnşallah bugün çıkacak. İnşallah. Ben bunu sonra da halledebilirim yani. Şimdi yapıştıramayabilirim. Ha. Aa! Videoyu da bayağı uzattım. Yani bayağı uzattım. Da. Neyse sıkıntı değil zaten. İnşallah beni izlerken keyif alıyorsunuzdur. Aslında ben bu kanalı çok önceden açmıştım da pek video yüklemiyorum. Kroos'la Modric'imizi de yerleştirdik. Sevilla'ya geldi. Sevilla'dan var bir tane. İki de olabilir. Bir tane. Şöyle Delaney diye 216, 216, 216 boş. 216. Saktar Dost Teke Toke Teke diye bir şey. Çok garip söyledim. Bondarko. Böyle bir oyuncu hiç galiba çıkmamış, evet. 33 433. Bu arada like atmadıysanız like atın, alttan da abone ol tuşuna basın. Yeni videolar gelince haberiniz olsun. Zil tuşuna da basın. Sizi seviyorum. Sporting'den çıktı. Çıktı. Nunes. Nunes diye. 451. Boşuna mı çıkardım? Boşuna çıkardım. Varmış. Bakacağım ya. Uzun zaman çıkmayınca. Tottenham'a geldik. Tottenham'dan bir tane var. Tottenham, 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 Tottenham. Session diye bir şey var. 169, 169, 169.
O sayfa çevirdiğim anda şöyle göstereceğim. Buraya geldik ve benim daha kartlarıma bakın. Daha var yani. Var, şöyle göstereyim. Var daha. Burada işte sayılara bakacağız. 495. Bakın 495'te, tamam mı? 494'te bitiyor ya, sadece 4. Bir fark. Ayrıca 180, ben bunu atlamışım ya. Dur, buna geri dönmem lazım. 180'e 100'e dönmem lazım benim. 180 kaptan çıkarmışım. 187 kaptan çıkarmışım. Durun ya. Diğerleri tamamen kaplı olmuyor böyle normal oyuncular. Ama hani kaptan ya da Kroos, Modric gösterdim ya, onlar falan tamamını şey yapıyorlar. Sticker yapıyorlar. Yarın sabah bu video biter. O da inşallah. Belki yani. Bitmeyebilir de. Yarın sabaha kadar sizi bekle. Burada en az bir saat bu video. İzleyemezsiniz yani. Tamamını izlersiniz de zor. Hiç işin yoksa. Buraları keserdim de tamamını size göstermek için. Yapıştırıyorum kaptanımızı. Zaten az kaldı. Bir 5 dakikaya video biter. Galiba. Tamam, buradan yok. Buraları da geçiyoruz. Oh, 195 kaleci. O dördüncü çıkardım. Şöyle yerleştiriyorum aslında. Benim için çok yorucu bir video. Şöyle oldu.
Ben niye çöpleri buraya atıyorum? Şimdi devam ediyoruz. İlerleyeceğiz galiba bu sayfa. Messi çıktı bu arada bana, biliyor musunuz? Filmin stadyumu galiba güzel bir stadyum. Bilmiyorum, ben stadyumları falan bilmiyorum. Ondan dolayı şöyle bir şey diyemiyorum. Öyle çok güzel falan. Şöyle bir stadyum çıktı. Ondan sonra şimdi son Leon kaldı. Leon da yani istediğim. Bana Drogba'da çıktı. Leon da çıkmış. Yani bu Leon'un diğer şeyi de çıkmış. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomun buraya kadar geldiyseniz inşallah bir like, abone ve zil tuşuna basarsınız diye düşünüyorum. Bay bay, sizi öptüm. Bay bay.